Alimlerden birisi, alimlerimizden birisi talebelerini okuturken medresede her zaman ah ah çoban kazandı, çoban kazandı diyormuş. Hem de ne kazandı. Tabii ki talebeler bir şey diyemiyor. Hoca aradan bir yarım saat geçtikten sonra tekrar talebeler ders verirken ah ah diyor. Çoban kazandı. Artık talebeler diyorlar ki ya hocamıza bir soralım. Bu mesele nedir? Hocamız devamlı ah çekiyor. Çoban kazandı, çoban kazandı. Aralarından birine diyorlar ki sen git hocamıza sor. Talebelerden bir tanesini gönderiyorlar. Hoca efendi buyuruyor ki o alimimiz diyor ki talebelere, bütün talebeler toplanın bakalım. Toplanıyorlar. Ondan sonra diyor ki ey talebeler, ben yeni hoca olduğum zamanlarda bir yolculuğa çıkmıştım. Bir yolculuğa çıkmıştım. Benim iki tane yolculuk arkadaşım vardı. Bir tanesi tüccardı, ticaretle uğraşırdı. Bir tanesi de çobanlık yapardı, çobandı. Şimdi biz yolculuğa çıktığımızda benim aklıma şu hadisi şerif geldi. Kim yolculuğa çıkarsa, yolculukta Allahu Teala Tebareke ve Tekaddes Hazretlerine yolculukta dua ederse Allahu Teala yolcunun duasını kabul ediyor cemaat-i Müslüman. Uyanık olalım. Bu hadisi şerif diyor benim aklıma geldi. Ben diyor arkadaşlarıma dedim ki o yolculuk arkadaşlarıma, arkadaşlar bakın böyle böyle bir hadisi şerif var. Gelin biz bu hadisi şerifle amel edelim. Yolcuyuz. Yolcunun duasını Allahu Teala kabul ediyor. O yüzden dedi gelin üçümüz beraber bir dua edelim. Birbirimizin duasına amin diyelim dediler. Sonra tamam dediler. Dediler ki hocaya ilk önce sen dua et. O alime dediler ki ilk önce sen dua et. Alim elini açtı. Dedi ki ey Allah'ım, ben biliyorsun senelerdir ilimle meşgul oldum, ilimle uğraştım. Allah'ım bana şöyle yüksek bir yerde büyük bir medrese nasip eyle. Bol bol talebeler nasip eyle. Diye Mevla Teala dua edince onlar hep beraber amin dediler. Sonra diyor sıra tüccar arkadaşa geldi. Ona dedik sen bir dua et. O da dedi ki elimizi açtı, elini açtı. O da dedi ki Allah'ım ben senelerden beri ticaret yapıyorum. Senelerden beri uğraşıyorum. Ne olursun ya Rabbi beni zengin et. Bana çok mal ver. Benim işlerimi yoluna sok ya Rabbi. Bana beni zenginlerden eyle ya Rabbi. Malı mülkü düzelteyim dedi. Ondan sonra diyor amin dedik. Sonra diyor sıra çobana geldi. Çoban diyor elini açtı. Biraz bekledi diyor. Sonra dedi ki diyor Allah'ım ben senden razıyım. Sen benden razı ol ya Rabbi dedi. Amin dediler. Daha sonra diyor ki bizim yolculuğumuz bitti. Mevla Teala duamızı kabul etmiş. Ben dedi gördüğünüz gibi bu büyük medreseyi yaptım.
Birçok da talebem var. Talebe yetiştiriyorum dedi. O diyor ticaretle meşgul olan arkadaşımız da gerçekten çok zengin olmuş. Evi, arabayı, her şeyi yapmış. Parayı falan her şeyi biriktirmiş bayağı. Or diyor çoban arkadaş da diyor Allahu Teala'nın rızasını kazanmış diyor.